Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tatile yolculuk vlog çekiyorum. Şu anda hava yani aydınlanmaya başladı. 5-6 gibi. Ben bayağı enerjiyim. Çünkü daha yeni kalktım. Birazdan yola çıkacağız. Üstümü değiştirip arabaya geçiyorum ben de. Yolculuk vlog başlasın.
Abi.
Tuz Gölü'ne geldik. Gireceğiz ama ayaklarımıza tuz batabilirmiş. Yerler böyle ama sadece
Evet.
yerde tuz var.
Eve götürebilirsiniz. Yemeklerin içine.
Su yok yani. Ama belki vardır ileride. Çıktık, yürümeye çalışıyorum. Muhammed, babam yürüyor, ben. Ah, ah, ah. Çok kötü batıyor. Yürüyemiyorum.
Abla ayağın kirlendi.
Terliklerim böyle, terliklerim böyle. Çok güzel.
Aynı kar gibi değil mi?
Kar gibi de yani dokununca hiç öyle değil ayağımız basınca. Ah, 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 ben terliğimi giyeceğim ya. Var var. Giriyoruz hadi bismillah.
Aa.
Oo! Bazı yerler. Ama güzel. Buraya girersem kaçılır. Bismillah.
Aa, batıyor.
Böyle. Bak.
Burası Tuz Gölü ise burası da Taş Gölü.
Ayaklarımın üstü şu an değişik bir şeyler oluyor. Çıktık gidiyoruz.
Flash bellek. Bak aklıma bir şey geldi. Çok uçak bu arada.
Evet. Biz geldik ya sen de buraya diğer senede hani.
Evet, eskiden Mira gelmiştik buraya.
Hadi gidelim ama buradaki yerlerden 2-3 yeri kırıktı bu camların.
Ama havuza gitmemize gerek kalmadı. Evet, çatlak buraya girin.
Evet,
Şurası çatlaktı, gelin göstereyim.
Bu gerçek uçakmış ama şurayı kapatmışlar. O yüzden biniş yeri yok sadece.
Aynen aynen. Sonra acil çıkış. Bir şey diyorum, bak bak.
<laughs> Oradan giderken insan bir tuhaf oluyor değil mi?
Yok.
Yalan söyleme, ben tuhaf oluyorum ama yine.
Çok yani.
Ay ay.
Ay ben telefonu yere düşürsem zorlarım herhalde. Ay çok kötü.
Korkuyorum.
Onu demiyorum.
Biz daha fazla gitmesek daha mükemmel olur.
Oğlum biz cama girmek kanka bak. He.
<laughs>
Yok yok.
Korkudan gidemiyor.
Ben gitmem oraya.
Korkmuyordu hiç camdan beyefendi.
Kırık kanka, git bak git bak.
Oraya geç demiyor.
Bana çatlamış ama ver.
Şuraya geç diyor. Ver.
E.
Tipimiz kayıp bir şekilde devam ediyoruz.
Ben şuraya.
Takla oynuyoruz. 3 kere yapacağım.
Bir daha yap. Bu arada hiçbir şey olmadı.
Elektrik süpürgesi. Evet, bu hiç kışkırtma olmadı.
Evet, kışkırtma olmadı.
Evet.
Tamam gel. İçeride yelpaze var şurada. Sen yelpazeleri gördün mü?
Şimdi şekerler mekerler aldık.
Al beni.
Bir sürü dolu dolu şeyler aldık. İşte çıkıyoruz arabaya biniyoruz.
Saat kaç?
Muhammed'e kışkırtma olmadı.
Aga. Saat kaç?
Evet. Ama aslında o grubu yapmamıştık.
Saat kaç?
Biz sana kışkırtma yapacaktık ama sen kanmadın.
Ya saat kaç? Evet, kışkırtma yapmıştım. Ama sen kışkırtma yapmadın.
Evet, Muhammed kışkırtmayı şey yapmadı.
Saat Çok eğlenceli.
Bacı.
Koluna flash tutman lazım.
Kalmaz herhalde.
Video ışıksız oluyor. Al. Ne olmuş gördün mü? Sanıyor. Adam video ısınmış. Yok.
Allah belanı Miray.
<laughs>
Sen benim
Bagaj.
Burada. Aa, sahile geldik. Ben bir şortlayayım tabii ki de. Değiştirdim sabah üstümü.
Ahmet Muhsin.
Ahmet'im Muhsin. Onu sen benden duydun değil mi?
Hocam.
Ben atmıştım onu.
Gümlüyor.
Bak şimdi buradan tehlikeli yollarda. Aa, jet ski metski var. Aa.
Tamam alır terliklerinizi yıkayın da gidin.
Muhammed Ali ıslanıyor bak, haberiniz olsun.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the
Arkadaşlar şu an sabah oluyor. Biz şu an yüksek sesle konuşuyoruz.
Sabaha kadar durduk.
Biz şu an sabah oluyor. Saat 6'ya gelmek üzere, ezan okundu. Şurada bizim arabalar var şurada. Şimdi orada aşırı fazla sinek vardı.
Sabaha kadar durduk.
Biz de maalesef sabah kadar durduk. Yani <gasps> burası ıslakmış Muhammed.
Ay, işemiş biri.
Ayağım battı. İşte burası böyle. Biz kaşıntıdan duramadık. Çok fazla yiyorlardı. Biz de buraya geldik.
Ayağımda bir kedi var.
Şimdi şu karşıda deniz var. Birazcık orada oturacağız. Şezlongların orada. Denize bakacağız. Çünkü çok güzel gözüküyor masmavi. Sizlere gösteririm bir iki saniye.
Evet, ben kediyi seveceğim. Poşetmiş ya.
<laughs> Muhammed poşeti kirpi sandı. Şöyle şöyle.
Hayır, gitmeyelim.
Ben gideceğim. Şuradan oturacağım. Fotoğrafını çekeceğim. Bir şey olacağını sanmıyorum. Şimdi gidiyoruz.
Denizlerimiz.
Arkadaşlar bakın böyle deniz. Şuradaki mavilerin hepsi deniz. Şu an hava böyle mükemmel.
Burada hiç hırsız yok herhalde. Herkes motorunu her yere koyuyor gidiyor. Maşallah.
Şu köşeye oturacağız, tamam mı? Hadi. Bu arada daha yeni ayaklarımızı soktuğumuz deniz de burası. Bakın çok güzel. Tam burada oturacağız, gel. Şimdi buradan denizin orasında oturuyoruz. Çünkü yapacak bir şey yok. Herkes uyuyor, biz burada donduk. Bir de şey var. Şort var altımda. Otur.
Dondum lan, gel gidelim.
İyi de o kadar geldik, geri mi gideceğiz şimdi ya?
E gidelim. Ne olacak sanki?
Gel otur. Şuraya otur. İşte böyle geceleri akıyoruz.
Otur sanki.
Şurada bir tane çocuk da bize bakıyor ama donuyoruz. Hadi gel otur. Şu an var ya öyle bir yemişler ki. Çok kötü. Arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz çünkü orası soğuktan ve duramadık. Benim uykum var ama uyuyamıyorum da. Çünkü arabada dediğim gibi bir sürü sinek dolu. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yetkili gidip uyandıracağız. Yoksa vakit geçmeyecek. Saat daha 5'e yeni geldi çünkü. Normalde 6'yı sanıyordum ben. Öyle değilmiş maalesef. Şimdi gidiyoruz. Donuyorum. Bu arada sabah otele giriş yapacağız. Yani bir saat sonra. Babam bir kalkmış. Muhammed babam kalkmış. Koş Muhammed, Muhammed. Babam yeni kalkmış.